10 yıldan fazla süredir çeşitli yurt dışı internet sitelerinden alışveriş yapıyorum ve her geçen gün bu alışverişin zorluğu artıyor. Gümrük mevzuatına sürekli daha kısıtlayıcı önlemler geliyor. İlk başlarda yanlış hatırlamıyorsam işte 250 Euro'nun altındaki ürünler gümrüksüz geçiyordu. Bunun limitini düşüre düşüre 20 Euro civarlarına indirdiler. En sonunda da bütün şeyi kaldırdılar. Herhangi bir sınırlama kalmadı. Arkadaşınız size yurt dışından bir mektup bile gönderse gümrük vergisi alınmaya başlandı. Ama bu Şubat ayında 10 Şubat 2022 itibariyle gümrük mevzuatına yeni bir güncelleme daha geldi. Her gelen ürünün kime geldiğini, şirketse vergi numarasını, şahıssa TC kimlik numarasını beyan etmesi gerekiyor. Ve 5 tane ürün alınabiliyor her ay. Şimdi bu son gelişmelerle beraber yurt dışı hangi internet sitelerinden alışveriş yapmak mantıklı, alışveriş yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, ne kadar gümrük vergisi ödeyeceğiz ya da gümrük vergisi ödeyerek çözemediğimiz ürünler var mı? Başka problemler yaşama ihtimalimiz var mı? Onlara geçeceğiz. Hemen başlayalım. Öncelikle gümrük vergisi olayından bahsedelim. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yurt dışından gelen bütün ürünlerden gümrük vergisi alındığını biraz önce söylemiştim ama bu da her yerden aynı alınmıyor. Avrupa Birliği ile gümrük anlaşmamız olduğu için Avrupa Birliği'nden gelen ürünlerden %18 gümrük vergisi, Avrupa Birliği dışındaki ülkelerden %20 gümrük vergisi alınıyor. Tabii bu ürünlerde de bir sürü kısıtlama var. Mesela çok büyük bir makine alacaksanız %20 gümrük vergisi ödedim alayım diyemiyorsunuz. Bazı ürünlerde, hatta birçok üründe gümrük müşavirliği firmasıyla anlaşıp onlara da bir sürü paralar, komisyonlar, evrak ücretleri, gümrük deposu ücretleri gibi bir sürü ücret ödeyerek bu tip makineleri Türkiye'ye sokabiliyorsunuz. Çoğu zaman da Türkiye'deki fiyatından çok daha pahalıya geliyor ve gerçekten bayağı uğraştırıcı süreçler. Benim başıma birkaç defa öyle şeyler geldi. Gümrükte bıraktım, artık imha mı ettiler, açık artırmayla sattılar mı bilmiyorum. Bu tip şeyler yaşamamak için, yani malzemelerinize gümrükte el konulması ya da gümrükte çok fazla ücret çıkıp da onu almaya değmez diye bırakmanız durumunu yaşamamak için neler yapmamız gerektiğinden bahsedeceğim. Öncelikle işin en kolay yöntemini anlatayım. Ayda 5 paketi geçmezsek, her paketin içerisinde de aynı üründen çok sayıda olmazsa, örnek veriyorum bir üründen 100 tane, küçük bir ürün bile olsa 100 tane kondansatör aldım mesela ben bir kere, gümrüğe takıldı ve gümrük müşavirliği şirketiyle anlaşmanız gerekiyor denildi. Toplasanız 5-10 dolar etmez ama yine de böyle problemler çıkabiliyor. Sadece buradaki olay ürünün fiyatı değil, ürünün adeti de önemli. Mesela lazer makinesinden bir tane alırsanız bir problem çıkmıyor. Ama 10 tane lazer makinesini aynı kutuya alırsanız kesinlikle geçmez. Yani geçmeme ihtimali var demiyorum. Kesinlikle geçmez ve bunların ithalat yoluyla alınması için bir sürü problemle uğraşırsınız. O yüzden olabildiğince ihtiyacınızı karşılayacak sayıda ürün almak gerekiyor. Çok sayıyı abartmamak lazım ve 5 tane paketi de geçmemek lazım. Diğer kolaylaştırıcı yöntemse mümkünse gümrüğü ön ödemeli olan web sitelerinden alışveriş yapmak lazım. Mesela ben son zamanlarda Banggood.com'dan alıyorum yurt dışı alışverişlerimi. Orada Turkey Direct Mail diye bir kargo seçeneği var. O kargo seçeneğini seçtiğimizde hem hızlı kargo ile geliyor, Aras kargo ile evimize kadar geliyor. Hem de gümrük vergisi peşinen ödendiği için gümrükle ilgili herhangi bir şey yapmamıza gerek kalmıyor.
Şimdi o şekilde almazsak ne olacağından bahsedelim. Örnek veriyorum, AliExpress'te bir mağaza var diyelim ve burada Turkey Direct Mail tarzında gümrüğü ön ödemeli bir kargo seçeneği yok diyelim. Diyelim ki China Post'a gelecek. Bu durumda doğrudan gümrüğe geliyor uçakla. Gümrükte gümrük işlemleri başlıyor. Gümrük işlemleri başladıktan sonra gümrük memurları genellikle ürünün içeriğini anlamaya çalışıyorlar ve çoğu zaman da anlayamıyorlar. Örnek veriyorum, orada lazer makinesi yazıyor. Bu lazer epilasyon makinesi mi, lazer silahı mı ya da oyuncak bir lazer mi? Bunu anlayamıyorlar ve Google'a muhtemelen lazer yazıp bir fiyat belirlemeye çalışıyorlar ya da lazer yasak deyip konuyu doğrudan kapatıyorlar. Böyle çok garip şeyler de yaşanabiliyor. O yüzden mümkün olduğunca ön ödemeli, gümrük ön ödemeli kargoları tercih etmekte fayda var. Çünkü orada bu işte web sitesi uğraştığı için, yani satan kişi uğraştığı için siz herhangi bir şekilde uğraşmıyorsunuz. Dolayısıyla ben bu tür durumlarda şunu tercih ediyorum. Örnek veriyorum, bir web sitesinde %10 daha pahalı ürün ama orada ön ödemeli gümrük seçeneği var. %10 pahalı da olsa onu alıyorum çünkü öbür türlü uğraşmak gerçekten çok can sıkıcı olabiliyor. Diyelim ki ön ödemeli gümrük seçeneği yok ama oradan almak istiyoruz ya da sadece o ürün orada var diyelim. Bu sefer de kargo şirketi seçimi ön plana çıkıyor. Çünkü bazı kargo şirketlerinin çalışanları bazı konularda aşırı katı olduğu için herhangi bir şekilde laf dinlemiyorlar. Mesela ben bir kere devre kartı sipariş etmiştim. DHL ile gelmişti. DHL'deki görevli, gerçi burada DHL'in de suçu yok. Yani gümrük memurlarının söylediği şeyleri bize iletmekle yükümlüler sadece. Bilgisayar anakartı olarak algılamış bir devre kartını ki bilgisayarla falan alakası yok yani. Şöyle küçücük bir devre kartıydı. Üzerinde 3-5 tane led falan yanacak. Böyle bir hobi projesi gibi bir şeydi aslında. Bunu bilgisayar anakartı kapsamına sokup gümrükte işte gümrük müşaviri çağıracaksınız. Bunu şirket olarak ithal etmeniz lazım. Şu kadar 1000 dolar para ödeyeceksiniz tarzında saçma sapan bir konuya geldi. Ve DHL'le ben bunu kavga ederek çözdüm. Burada şey de çok önemli. Yani bakın siz bunu yanlış yapıyorsunuz. Bu bir bilgisayar anakartı değil. Bununla ben oyuncak araba yapacağım. Oyuncak araba yapmak ticari bir şey değil. Ben bunu satmayacağım. Kendim kullanacağım. Bundan zaten 5 tane sipariş verdim. Bunun 5 tanesi satılmaz gibi ikna yöntemi uygulayabilirsiniz. Çünkü eğer herhangi bir çaba harcamazsanız gümrük memurları bu konuda çok katı oluyor ve çoğu zaman konunun içeriğini anlamadıkları için sizi uğraştırıyorlar. Dolayısıyla günün sonunda siz zarar etmiş oluyorsunuz. Bir sürü kargo ücreti ödemiş oluyorsunuz, ürünün ücretini ödemiş oluyorsunuz ve ürünü teslim alamıyorsunuz. Teslim almak istediğinizde ürünün 3-5 katı da gümrük müşavirliği ücreti, işte depolama ücreti vesaire gibi bir sürü saçma sapan şeyle uğraşmanız gerekiyor. Bunlarla uğraşmak istemiyorsanız da benim önerdiğim şu kargo şirketlerini tavsiye ederim. Eğer hızlı kargoyla almak istiyorsanız FedEx IP ya da FedEx'i önerebilirim ya da TNT. Bunların hepsi aynı şirket. Bunlar biraz daha bu işi orta yolu bulmaya çalışıyorlar. Yani sizi dinliyorlar.
Ve biraz önce dediğim gibi evet, bu bir bilgisayar anakartı değil, bu bir oyuncak araba yapılacak bir kart. Doğrudur. Biz gümrük memurlarına bu konuyu bu şekilde anlatalım ve onlar konuyu çözsün diye orta yolu bulmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla hızlı kargo seçeneğinde DHL yerine FedEx tercih ediyorum. Bu zaman zaman da değişebiliyor bu arada. Bazı zamanlarda da DHL biraz daha bu konuda müsamahalı oluyor ama şu an güncel durumda ben FedEx'i tercih ediyorum. Eğer hızlı kargo ile ilgili bir probleminiz yoksa China Post tarzındaki devlet postaları da iyi oluyor. Yani oradaki Çin hükümetinin postası China Post, bizdeki buradaki PTT'ye denk geliyor. Oradan gelip PTT'ye geliyor ve PTT'ye geldiği zaman da sanki biraz daha kolay oluyor. Çünkü DHL ve FedEx'e geldiği zaman gümrük müşavirleri çok daha fazla didikliyor işin içine ve çoğu zaman da dediğim gibi konunun içine anlamıyorlar. Şöyle ilginç bir şey yaşadım bir kere. Pil kılıfı almıştım. Bu 18650 laptop bataryaların içindeki çıkan pillerin kılıflarını değiştirmek istiyorum, bazen yırtık falan oluyor. Pil kılıfı almıştım ve paketin üzerinde fittings yazıyordu. Yani fittings kılıf demek aslında. Sonra 2 dolar mıydı neydi fiyatı? Bana böyle 100-200 liralık bir şey geldi. 150-200 liralık bir gümrük vergisi geldi ve ben onu ödedim. China Post'ta almıştım. PTT ile gelmişti bana. Sonra dedim ki yani 2 dolarlık bir şeyden nasıl böyle bir vergi alınabilir? Sonra aklıma şöyle bir şey geldi. Herhalde Google'a fittings yazıyorlar. Fittings yazınca şey falan da çıkıyor böyle. Elbise gibi şeyler falan da çıkıyor. Yani o da sonuçta üzerimize giyilen bir kılıf tarzında bir şey İngilizce. Herhalde dedim böyle pahalı bir elbise üzerinden benden vergi alındı. Çünkü içeriğinin ne olduğunu gerçekten bilmiyorlar. Pakette ne yazıyorsa Google'a yazıp yaklaşık kaç paraysa, işte lazer yazdı, 10.000 dolarlık bir lazer geldiyse 10.000 dolar üzerinden falan değerlendirme gibi saçma sapan yöntemlere gidebiliyorlar. Şimdi bu problemlerin teknik kısımlarına gelelim. Bir web sitesinden alışveriş yaparken hangi kargo seçeneğini nasıl seçiyoruz? Gümrükle ilgili daha az problem yaşamak istiyorsak neler yapmamız gerekiyor? İlk önce Banggood üzerinden örnek vereceğim. Sonra diğer web sitelerine de olabildiğince bakmaya çalışacağım. Şimdi mesela ben YouTube kanalında paylaştığım indirim kodları oluyor ya da Banggood'dan gelen bazı ürünler oluyor. Şunlardan bir tanesini seçelim. Mesela memnun kaldığım lazerlerden bir tanesi ATOMSTACK A5 M40. Bunu Banggood'dan almışım ve ön ödemeli gümrükle almışım. Hemen şuradan geliyorum. Bunun linki burada ve indirim kuponu da burada. Kuponun da nasıl eklendiğini bu arada göstereceğim. Diyelim ki bu linke tıkladım. Bu linke tıkladığımda şurada Türkiye Direkt Posta diye bir seçenek var ve zaten başka bir seçenek yok. Başka bir ürüne bakalım mesela bu arada. Şu ana sayfaya geleyim. Her seferinde de bu seçenek olmuyor. Yani her ürün için aynı kargo seçenekleri olmuyor. Şurada mesela drone'a bakayım. Drone'un Türkiye'ye girişi bazen yasaklanıyor, bazen serbest bırakılıyor. Bakalım. Stokta yok dedi. Başka bir şeye bakalım. Şuna bakalım neymiş bu, sıcaklık ölçer mi? Alkol test cihazı. Mesela burada evet iki tane kargo seçeneği var. Bir tanesi direkt posta, yani gümrük ön ödemeli posta. Bir tanesi de normal takipli posta. Burada gümrük vergisini kapıda ödememiz gerekiyor. Eğer gümrükle ilgili ekstra bir iş çıkmazsa, ki bu tip cihazlarda hem küçük hem fiyatı uygun olan cihazlarda genel olarak bir problem çıkmıyor. Mesela biraz daha başka bir şeye bakalım.
Araba aküsü şarj cihazı. Burada bakalım. Burada yine iki tane kargo seçeneği var. Bir tanesi normal kargo, bir tanesi gümrük ön ödemeli kargo. 1-2 dolar için böyle şey yapmayın. Zaten o 1-2 dolardan daha fazlasını gümrük memuru sizden kapıda alacak. O yüzden mümkün olduğunca bu seçenek varsa bu seçeneği seçelim. Şimdi diyelim ki ben bunu satın almak istiyorum. Buraya geldim. Bu ürünün fiyatı ne kadarmış? 329 dolarmış ve gümrük vergisi 67 dolarmış. Gümrük vergisi ve kargo dahil ve kargo sigortası da 6 dolarmış. Toplamda 403 dolara geliyor. 403 dolardan bakalım ne kadara düşecek. Kodumu buraya girdim. Uygulaya bastım. 374 dolara düştü. Toplamda 70 dolarlık bir indirim yaptı ve 374 dolara düştü. Buradan sipariş vere tıkladığım zaman artık bu ürünü ben indirimli bir şekilde alabiliyorum. Aynı zamanda gümrükle uğraşmadan normal Türkiye'deki herhangi bir web sitesinden satın almış gibi elimize kadar ulaşıyor. Şimdi başka bir internet sitesine bakalım. Mesela AliExpress'te durum nasıl? AliExpress'te de şurada rastgele ürünlerden bir tanesine tıklayacağım. Burada yine shipping kısmına bakalım. Burada shipping kısmında olmuyor. Şurada buy now dediğim zaman burada bakalım. Ürünün değeri 42.92 dolarmış. Burada 23 dolarlık gümrük vergisi eklemiş. Şuraya dikkat edelim burada. Burada da yani kargo seçeneğinde doğrudan çıkmıyor AliExpress'te. Şurada KDV olarak yazmış. Aslında bu KDV değil de gümrük vergisi. 2 dolar kargo ücreti ve toplamda 23 dolarlık bir gümrük vergisi ve diğer vergilerle beraber toplamda 69 dolara ulaşıyormuş. Burada da mümkün olduğunca böyle bir seçenek varsa bunu seçin. Yoksa başka satıcıya bakın. Çünkü aynı ürün başka satıcıda gümrük dahil gönderilirken başka bir satıcıda gümrük hariç gönderilebiliyor ve biraz önce söylediğim saçma sapan durumlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bazı sitelerde de hiç olmuyor. Mesela butik bir web sitesi var diyelim. AliExpress gibi, Banggood gibi büyük, büyük bir site değil de butik bir site, sadece kendi ürettiği ürünleri satan diyelim ki Almanya'da bir site var. Bu tip şeylerde de yine gümrük vergisi seçeneği hiç olmuyor ve diğer türlü işlemlerle uğraşmak zorunda kalıyoruz. O zaman da dediğim gibi FedEx ya da diğer kargo seçeneklerini değerlendirerek daha az uğraşarak o ürünleri satın alabiliyoruz. Videoyu çekerken biraz gerildiğimi fark ettim çünkü bu gümrük işleri bazen bayağı can sıkıcı olabiliyor. Son zamanlarda da biraz fazla telefon trafiği yaptım. İşte FedEx'le telefonla görüşüyorum, sonra şu belgeyi gönder diyorlar, işte kaça satın aldın diyorlar. Diyorum ki inceleme için gönderildi, para ödemedim. O zaman şunu gönder, bunu gönder falan filan, böyle bayağı uğraştırıyorlar insanı. Biraz can sıkıcı bir video olmuş olabilir ama bunlar muhtemelen yurtdışından alışveriş yapıyorsanız sizin de başınıza geliyor olabilir. Mümkün olduğunca az problem yaşamak için bugüne kadar elde ettiğim tecrübeleri seninle paylaşmak istedim. Şöyle kısaca özetleyelim. Banggood gibi sitelerde biraz daha kurumsal çalıştıkları için gümrüklerle anlaşmaları olabiliyor. Yani bizim devletin gümrüğüyle anlaşmaları olabiliyor ama daha butik sitelerde böyle anlaşma gibi şeyler daha zor olduğu için mümkün olduğunca böyle global siteleri tercih etmekte fayda var. İşte bunlara Amazon'u dahil edebiliriz, AliExpress'i dahil edebiliriz, Banggood'u dahil edebiliriz. Ben son zamanlarda daha fazla Banggood'dan alışveriş yapmaya başladım. Banggood'dan da memnun kaldığım bazı ürünleri de kupon kodlarıyla beraber açıklama kısmına ekledim. Sen de dilersen açıklama kısmından o paylaştığım ürünlere bakıp Gümrük problemi yaşamadan alışveriş yapabilirsin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi ki varsın. Hoşça kal.